Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Mustafa Cihat Durmuş, Antalyalıyım. İlk ve orta öğretimi Antalya'da tamamladıktan sonra İstanbul'a lise ve üniversite dönemini tamamlamak için geldim. Bu süreç içerisinde medya sektörüne olan ilgimden dolayı sektörde çalışmaya başladım. Farklı medya kuruluşlarında yer alarak 2010'da da kendi medya şirketimi kurdum. 2014'te Türkiye'ye ilk VR prodüksiyonunu getiren şirket olma heyecanıyla ve sektöre olan ilgimizden dolayı da yazılım sektörüne beraberine kurarak VR içerikler üretmeye başladık. VR prodüksiyonunu kurduğumuzda farklı reklam anlayışının dışına çıkarak, insanlara deneyimleme yaşatarak, oyunlaştırma yaşatarak ve kişiselleştirme yaşatarak bir reklam kampanyaları yönetmeye başladık. O sırada geliştirmiş olduğumuz ekibimizle de 2010'da, 2020'de ilk oyun şirketimizi kurduk. 2020'de kurmuş olduğumuz oyun şirketinin sonrasında mobil oyun sektöründe hizmet veriyordu oyun şirketimiz. 2021'in sonunda da PC alanında hizmet veren ikinci şirketimizi kurduk. Ardından da baktık ki bu sektörde böyle bir ihtiyaç var, böyle bir talep var. Sektörün girişimcileri gençler olduğu için ve bu alanda girişim yoluna çıktıklarında ticari tecrübeleri olmadığı için burada çalışabilecekleri global bir yapıya sahip olması gerekiyordu ofislerin. Hem de onlara eşlik edecek mentörlerin, danışmanların veya iş koçlarının sektörün içerisinden globalde isimlerinin karşılık bulduğu kişilerden oluşması gerekiyordu. Biz de bunu sağladık burada.
Harika işler yapmışsınız gerçekten Mustafa Cihat Bey. Peki startgate hakkında bilgi alabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız Startgate'te?
StartGate, Dijital Oyun ve Oyun Teknolojileri Girişimcilik Merkezi. Bu merkezde dünyanın en büyük metrekaresine ve içeriksel anlamda da en çok içeriğinin olduğu bir merkez olarak tasarladık. Tamamen özel sektör girişimi olan bu merkez, bir girişimcinin baştan sona, yani Geldiği andan itibaren ürünün ticarileştirilmesi, ardından şirketleşmesi ve kurumsallaşması süreçlerinin tamamını hem finansal hem hukuksal hem de pazarlama anlamında tüm desteklerini vererek girişimciyi başladığı noktadan süreç içerisinde devam eden her yükselişinde yanında olarak globale taşımak istiyoruz.
Harika. Peki Mustafa Cihat Bey, Stargate'i kurma aşamasındaki motivasyonunuz neydi?
Startgate'i kurma aşamasındaki motivasyonumuz, biz bu ekosistemimizi kurarken benim ilk oyun yatırımım 2020'de olmuştu. 2020'de bir hyper casual alanında içerik üreten bir stüdyo yatırım yapmıştım. Ardından 2020'nin sonunda da bir PC oyun tarafına yatırım yapmıştım. Baktık ki gördük ve burada tüm girişimciler gençlerden oluşuyor. Bu gençlerin bilgiyi hem ticarileştirme kısmında hem de bunların sahiplenilmesi ve globale taşınması açısında bazı sorunlar var. Bunları tespit ettik ve bu süreç içerisinde girişimcinin nasıl yatırımcı bulması gerektiği, nasıl şirketini yönetmesi gerektiği, nasıl sunumlar yapması gerektiği, etkili iletişimini nasıl kullanması gerektiği ve takımını nasıl oluşturması gerektiği noktasında destekler sağlayarak, bilgiler vererek, mentörlük yaparak bu ekosistemi büyütmek için bu iş fikrini ortaya çıkardık. Kendi kurmuş olduğumuz ekosistem içerisinde bir girişimcinin aynı zamanda eğitim tarafıyla akademik eğitimimizde eğitim tarafını, Media Gate ile medya, marketing, etkinlik ve yayıncılık faaliyetlerinin yürütüldüğü, Playgate Ventures tarafıyla girişimcinin tohum öncesi yatırımını ve tohum yatırımlarını bizim yaptığımız, aynı zamanda globale seri A'ya çıktıkları zaman da yatırım turunda liderlik yapmamız bizim en büyük güçlerimizden bu içerideki yapıda. Haricinde oluşturmuş olduğumuz yine bir sosyal sorumluluk projelerinin gerçekleştirecek olduğu derneğimiz ve haricinde de globalde 10 ülkede iletişim ofisi kurduğumuz lokasyonlarımız mevcut. Girişimciler buradan Türkiye'de ilk ön kuluçka süresini tamamladıktan sonra bizim içeride 6 aylık bir kuluçka dönemimiz var. O kuluçka döneminde onların başarılı ve motivasyon devamlılığını gördüğümüz andan itibaren biz onları gitmek istedikleri noktaya götürmek için elimizden gelen gayrette çalışacağız.
Harika, tebrik ediyoruz gerçekten StartupTeknoloji olarak. Peki başvuru süreçleri ne zaman başlayacak?
Başvuru süreçlerimiz yarın itibariyle başlıyor. Online üzerinden başvurularımız oluyor, web sitemiz üzerinden. Bu alınan başvurular Temmuz'un 15'i itibariyle değerlendirmeye alınarak ön kuluçka sürecimizi ilk olarak 30 Temmuz'da başlatıyoruz. 30 Temmuz'dan 30 Eylül'e kadar ön kuluçka, ardından da kuluçka dönemine başlıyoruz. O sırada da tekrar yine ön kuluçka dönemimiz tekrar eden bir şekilde başlıyor.
Oyun girişimleri ve oyun girişimci adaylarına neler söylemek istersiniz? Önerileriniz nelerdir?
Girişimciliğin DNA'sı tutku, disiplin ve süreklilik gerektirir. Doğal olarak başladığınız iş planınızdan İş planınızı oluştururken işinize aşık olmadan profesyonel bir bakış açısıyla duygularınızı ikinci plana atarak, heyecanınızı da kaybetmeden bu dengeleri iyi yürüterek ilerletmeniz gereken bir süreç burası. Yeri gelecek motivasyon kaybı yaşayacaksınız, yeri gelecek motive olacaksınız. Bu süreç içerisinde sizi iyi günlerinizde, kötü günlerinizde de motive eden tek şeyin fikrinizin ve enerjinizin sürekli yüksek olması. Sizi bu süreç içerisinde motive ya da demotive eden alanlar oluşacaktır, süreler olacaktır. Bu süreler içerisinde hiçbir şekilde güvenmiş olduğunuz fikrinize yılmadan devam etmenizi, heyecanınızı kaybetmemenizi ve profesyonellikten ayrılmamanızı tavsiye ediyoruz. Onların profesyonellikten ayrılmadığı sürece başarıya ulaşmamaları için hiçbir sebep yok. Özellikle bizim burada kurmuş olduğumuz ekosistem içerisinde hata yapmamaları için her türlü önlemi almış bulunuyoruz. Kurmuş olduğumuz ekosistem içerisinde tam zamanlı bütünsel koçluk sistemi ile bir girişimcinin hangi alanda kime ne ihtiyacı varsa tam zamanlı yanında istihdam ettiğimiz bir iş metodumuz var. Doğal olarak hem girişimini daha hızlı sonlandırmasına hem de hata yapmamasına sebebiyet veriyor bu kurmuş olduğumuz yapı. Biz oyun dikeyinde bir kuluçka merkeziyiz. Bu alanda hizmet verecek tüm girişimcilere zaten biz buraya geldikleri aşamadan itibaren her türlü desteklerini ve yatırımlarını almalarında öncülük ediyoruz. Biz bu kampüsü tasarlarken yeni nesil oyun ve oyun teknolojilerine hizmet veren girişimcilerin yer almasına uygun olarak tasarladık. 7/24 yaşayan bir tesis burası. İçeride oyun sektörünün üretim aşamasında gereklilik duyduğu her alan mevcut burada. Haricinde girişimcilerin sosyal alanlarını oluşturabileceği, sporunu yapabileceği, uyku kapsüllerinde dinlenebileceği, duşlarını alabileceği, işte müzik hobi odalarında müziklerini çalıp hobi becerilerini geliştirebileceği bir alanlar oluşturduk burada. Aynı zamanda yapmış oldukları oyunların testleri ve deneyimlerini yapabilmesi için alanlar oluşturduk. Kurmuş olduğumuz ekosistem içerisinde bir girişimcinin neye ihtiyacı varsa o alanlarla ilgili iştirak şirketlerimiz var. Eğitimini tamamlaması için akademik eğitimimiz var. Etkinlik, medya, yayıncılık ve reklamcılık anlamında faaliyet gösteren Idea Gate var. Aynı zamanda eğitim akademi tarafından mezun olan girişimcilerin bireysel olarak çalışmalarını sağlayabilecekleri Talent Up Gate diye bir şirketimiz var. Burası da sektör içerisinde ve globale insan kaynakları üreten bir insan kaynakları şirketimiz. Bu yatırımlarla birlikte girişimcinin yatırıma ihtiyacı olduğu anda da ona destek olabileceğimiz Playgate Ventures diye bir yatırım fonumuz var. Doğal olarak bir girişimci geldiği andan itibaren tüm ihtiyaç ve isteklerini bu iştirak şirketlerimizden servis alarak girişimlerini devam ettirebiliyorlar ve sonrasında yatırıma ihtiyaç olduğu anlardan itibaren de yatırımına bulabiliyorlar. Girişimcinin oyun üretimi süreci içerisinde ihtiyacı olan tüm eksiklerini tamamlayarak hata yapmamasına, yayıncılarla doğru iletişime geçmesine ve yatırımcılara doğru sunum yapmasına öncülük ediyoruz. Ve doğal olarak başarılı olması için de elimizden gelen tüm imkanları seferber ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Son olarak bugün basın lansmanı yaptınız. Duygularınızı alabilir miyiz? Neler hissediyorsunuz? Nasıl geçti?
Valla beklediğimizden daha güzel geçti. Çok güzel bir katılım sağladı hem basın mensupları hem dostlarımız. Bizim için de güzel bir deneyimdi, güzel bir tecrübeydi. Sonuç itibariyle biz de kendi işimizin bir girişimcisiyiz aslında. O yüzden hatamız olduysa, eksiğimiz olduysa veya sürçülisan ettiysek affola. Hoş geldiniz tekrardan siz de. Elinize ve emeğinize sağlık.